Diktiğimiz fidanlar ile 6 Şubat 2023 Deprem Şehitleri Ormanı kuracağız.
Çocuklar yapacak. Biz size şahitlik edeceğiz. Şimdi size. Bu ağaç sizin, unutmayın, tamam mı?
Kürekle. At bakalım toprakları. Evet. At Ayşe, kenardan at. Bakın bunu dikeceğiz. Evet. Evet. Ayarlarız. Gel kızım. Eren'cim kalkabilirsin. Hiray'cım sende sıra. Evet.
Ülkemizde 6 Şubat 2023 ve sonrasında meydana gelen depremlerde on binlerce vatandaşımız hayatını kaybetmiş, yüz binden fazla insanımız yaralanmıştır. Ülkemizdeki deprem gerçeğini canlı tutmak ve depremde şehit olanların hatıralarını yaşatmak amacıyla bu seneki 21 Mart Dünya Ormancılık Günü ve Orman Haftası'nı depremde hayatını kaybedenlere ithaf ederek Deprem Şehitleri Ormanı kurarak geride kalanlara da bir fidan bin umut sloganıyla fidan dikerek bugünü daha da anlamlı hale getireceğiz. Toprak işlemesi yapılarak saha ağaçlandırmaya hazır hale getirilmiştir. Bugün burada sizlerin de katkısıyla 3900 adet sahil çamı fidanı dikilecektir. Böylece 21 Mart Dünya Ormancılık Günü ve Orman Haftası etkinlikleri kapsamında Sakarya Orman Bölge Müdürlüğü Merkezi ve bağlı 8 İşletme Müdürlüğü'nde 8 ayrı lokasyonda 10.000 adet fidan dikimi, hafta boyunca da 10.000 adet ücretsiz fidan dağıtımı yapılmış olacaktır.
Büyük bir felaket yaşadık. Deprem felaketi, peşine sel felaketi.
On binlerce insanımız şehit oldu. Burada gördüğümüz çocuklarımızın yaşıtları, bebekler, anneler, babalar, dedeler, nineler. Belki bugün burada onların anısını yaşatmak için yapacağımız ağaçlandırma çalışması ve kuracağımız ormandan bir şeyler, bir dönüşüm, hani gün dönümü, bugün bahar, yeni bir yıl, Nevruz, belki zihinsel anlamda da bir şeylerin dönüşmesine vesile olabiliriz.